League of Legends şampiyon tanıtımında bu hafta Kara Murat. Dövüşçü suikastçı kuşatma minyonu tank, yenilmez sıfır büyü hasarı, full saldırı gücü kule canavarı Kara Murat, Sihirdar Vadisi'ne adalet getirmeye geliyor. Ayrıca Ak Murat ve Bizans Slayer Murat kostümleri de mağazadaki yerini aldı. Gelin Kara Murat'ın yeteneklerine bir göz atalım. Kara Murat'ın bilinen sekiz, toplamda doksan sekiz tane pasifi vardır. Hepsini anlatmaya maalesef süremiz yetmez. Pasiflerinden biri, Seken Tokat. Kara Murat rakip şampiyona saldırdığında verdiği hasar yakındaki tüm rakiplere olduğu gibi seker. Diğer bir pasifi ise ses kasıyorum. Kara Murat haritanın totemsiz bölgelerini ses kasarak bir süre görebilir.
Bağırmayacaktın Anton. Artık ağzının yerini biliyorum.
Q yeteneği, Kuantum Oku. Kara Murat rakibine bir ok atar. Ok hedefe isabet ettiğinde yakındaki rakipler de hasar alır. W yeteneği, Trambolin. Kara Murat etrafında gördüğü her şeyin üzerinden atlayabilir ve anlık saldırı gücü kazanır. E yeteneği, Sert Bakış. Kara Murat rakipleriyle karşı karşıya gelirse uzun bir bakışma yaşanır. Bu sürede Kara Murat rakiplerinden zırh ve saldırı gücü çekerek onları tüketir. Ultisi, Kara Murat benim. Kara Murat kendini klonlar ve isterse klonuyla oynamaya devam eder diyerek ortaya çıkar ve yakındaki tüm rakiplere on bin gerçek hasar verir.
Kara Murat benim! Hepinizi döverim ulan!
Kara Murat gibi seveceğin pek çok karakterin olduğu ve tek başına geliştirdiğim Troll Fighter'ı hala denemediysen aşağıdaki linklerden oyunu indirebilirsin. Uzun zamandır hazırladığım videolar ve içeriklere destek vermek için oyunuma beş yıldız ve güzel bir yorum yaparsan çok sevinirim. Şimdiden iyi oyunlar.